Merhaba Renktaşlar. Evet, bugün e, biraz transfer konuşacağız. Biraz daha devam edeceğiz. Çünkü e, iki kesinleşen transferimiz var biliyorsunuz, Lang ve Asprilla. Sakatlığı geçen e, Singo söz konusu kadroya dahil olacak. Yeni transfer gibi düşünebiliriz artık. Yeni bir başlangıç. E, bu Demir'in, e, Kutucu'nun e, ve Baltacı'nın olmayacağını biliyoruz. Böyle bir kadromuz var e, şekillenme olarak. E, Asprilla ve e, Lang'ın özelliklerini size anlatmıştım. E, yani yedek kalınca kapris yapar. Topsuz oyunda yoktur. Pres yapmaz. E, dengesiz bir oyuncu. E, on beş gol maçta sıfır gol sıfır asist yapmış. Topla rahat oynuyor. Adam geçiyor falan gibi özellikleri var. Ben Galatasaray'ın çalım eksiği olduğu için, çalım çok önemli futbolda. Bence çok önemli. Çünkü bütün rakibin yani fraktal oyuna dahil olduğu için, yani geometrik planlamadan farklı olduğu için rakibin bütün savunma dengesini alt üst eder çalımcı oyuncular. Onun için ben bu transferlere olumlu gözle baktım. Gelelim yeni olacaklara, yani Lang ve şeyin dışında. Şimdi ilk olarak bu şeyde, bu değerlendirmemde Papa Gueye'yi aldım ben. Şey olarak, oyuncu olarak. Papa Gueye şöyle bir oyuncu arkadaşlar. Yaş yirmi iki, boy yüz seksen dokuz santim, bir seksen dokuz da diyebilirsiniz. E, takım Villarreal, e, e, milliyeti Senegal, orta alan, merkez orta saha oynuyor. E, maliyet e, kırk milyon euro ama Villarreal e, son sırada yer alarak, e, sondan ikinci e, galiba, altında Almaty vardı. Sondan ikinci olarak elendiği için maliyet otuz milyon euroya düşebilir. Bir önceki transfer bedelsiz gerçekleşmiş. Özellikleri dribbling var, denge var, istikrarlı bir oyuncu ama daha bir yıllık bir oyuncu, yani yeni gelmiş şeye. Yaş olarak da uygun, yirmi iki, yani bu yirmi iki yaş kotasına uyuyor. Biliyorsunuz Lang bizim olağan kotamızı doldurmuş oldu. Ancak Yusuf Demir gönderilirse bir oyuncu daha alabiliyoruz. Hangi kategoriden olursa. İkinci şıkkımız, yani seçeneğimiz Onyedika, Rafael Onyedika. Bu da yirmi dört yaşında, Yusuf Demir'in gönderilmesi halinde Lang'a ilave olarak alınabilir. Bu biraz zor görünüyor. Onun başka sebepleri de var. Altta sıralamışım zaten. Bu yüz seksen dört santim, milliyet Nijerya, takım, mevcut takımı Kulüp Brugge. Pozisyon orta saha, merkez ve şey, yani ön stoper gibi düşünebilirsiniz. Biraz ağır bir oyuncu bu. Özellikle olarak Driblingi yok. E, kesiciliği iyi. Yan pas, geri pas oyuncusu. E, yani o kadar abartılacak bir oyuncu değil. Nijerya'da bir düz topçu. Ama bunun e, Kulüp Brugge maliyeti dokuz buçuk milyon. Kulüp Brugge tur atladığı için otuz milyona yükseltmiş teklifi. E, yani talebini. Galatasaray bence bu oyuncuyu almasın. Benim şahsi kanaatim. Ben on yedi K'yı çok istiyordum ama ismi böyle Onyekuru'yu falan çağrıştırdığı için psikolojik olarak biraz inceleme yaptım. Galatasaray'ın aradığı oyuncu değil arkadaşlar. Boyu iyi, kesici özelliği iyi. Yani Vecino'nun e, Afrikalısı diyebiliriz buna. Hani taraftarın isyan ettiği. E, üçüncü şıkkımız e, Maestro. E, bunun adını bulamadım. Maestro yazıyor nedense. yirmi iki yaşında, yüz yetmiş üç santim, Milliyet Angola, e, mevcut takımı Alanyaspor, orta alan merkezde oynuyor e, ve e, sağ içte oynuyor. Aslında on da oynuyor. Yani sol iç, sağ iç. Orta alanın e, multi pozisyon oyuncusu diyebiliriz buna. E, maliyeti dört milyon euro yazılmış ama bu transfer market değerlerine ben pek itibar etmiyorum. Bir önceki transferi Adana Demirspor'dan kaçarak gittiği için Alanyaspor'a bedelsiz. Özellikleri dribbling var, istikrarsız, e, yani pozisyon hatası yapabilen bir oyuncu ama topu aldı mı da biliyorsunuz bizim maçta ne olduğunu, Maradona gibi herkesi geçti. Barış Alper gibi karavana attı. Öyle bir oyuncu alınabilir mi? Evet alınabilir ama bence dört milyondan fazla verilmemesi lazım. Şimdi Alanyaspor bunu şişirir, ikinci satıştan yüzde yirmi bedel ister falan filan. Bunun da üzerinde ne düşündüklerini ne düşünmediklerini açık söyleyeyim bilemiyorum. Ee, an itibariyle durum e, bunlar da bu. Şimdi gelelim en kritik oyuncuya. Bu da Trabzonspor'dan Chris Inao Oulai. Ee, yaş on dokuz, boy yüz yetmiş üç santim, milliyet fil dişi, takım Trabzonspor, pozisyon orta alan, merkez, sol iç sekiz on yani. Maliyeti yirmi beş milyon euro biz teklif etmişiz. Trabzon kırk milyon euro istemiş. Önceki transferi beş buçuk milyon euro. Özellikleri dribbling var, denge yok, istikrarsız fakat şut çekebiliyor. Rakibi de istikrarsızlığa itebiliyor. Çok mükemmel bir oyuncu değil. Trabzon'daki oyunuyla Galatasaray'ı kıyaslamayın. Ben bu oyuncuya kırk milyon euro art veya otuz milyon euro artı kutucu mutucu, hadi onları şey yapalım. otuz milyon euro, euro verilmesine de karşıyım. yirmi beşe de karşıyım. yirmi milyonluk bir oyuncu bence. Gelişime açık bir oyuncu. Onun peşinden e, Trabzonlu Yusuf Demir'i e, okutabiliriz Trabzon'a. Üstüne para olarak. Onun maaşını da öderiz. Yusuf Demir'in altı yüz bin euro maaşı zaten.
Ondan sonra şeyi de e, göndeririz. Ahmet Kutucu'yu da, ki Trabzonspor'un ekstra forvete ihtiyacı var. Ama Trabzon'da ne Fatih Tekke ne de e, benim adaşım olan Ertuğrul Doğan bu transfere yanaşmıyor. Şimdi Galatasaray'ın etrafında döndüğü, böyle köpek balığı avının etrafında döner ya, e, ısırıp koparmaya niyetlendiği transferler bunlar. Bir de hiç adı geçmeyenler ve adı böyle veya adı böyle kıyı kenar şeyleri tarafından bu şeyde YouTuber'lar yapıyor bunu ya da X, X'er'lar, yani ne diyorlar ona, X'teki menajerler, menajere yakın İtalyan, Türk bu manipülatörler, bir takım isimler fısıldıyor. Ben onların hiçbirini ciddiye almadım arkadaşlar. Onlar ciddiyetsiz insanlar. Ben kesinleşen ve kesinleşmeye yakın Galatasaray'ın teklif sunduğu oyuncuları değerlendiriyorum burada. Yani teklif sunduğu derken yani adının çok yakın geçtiği veya yönetim tarafından inkar edilmediği oyuncular bunlar. Peki dördüncü, bu dört oyuncuyu saydık. Yani Papa Gueye, on yedi K, Maestro ve Olay bir pozisyon için. Galatasaray iki pozisyon da alabilir, bir pozisyon da alabilir. Gidecek oyuncuya bağlı. Şimdi Icardi ile ilgili de dedikodu çıkarmaya başladı basın. İşte gidecek mi diyecek. Barış Alper'i şeyin yedeği olarak oynatmayı düşünüyor Okan Buruk. Çok sivri işleri var. Yani iyice çuvallatacak bizi. Olacak şey değil o arkadaşlar. Icardi kalsın, taş yerinde ağırdır. Benim şahsi görüşüm. Formsuzluk dönemine girdi. Bitiriciliği azaldı yani. E, giderek şeyi moral formu düşüyor. E, moralitesini düşürüyor Okan Buruk. Oynatmıyor. Daha sık oynatması lazım. Gerekirse Kayseri gibi maçlarda çift santrforu denememiz lazım tekrar. E, ama çift santrfor olarak denememiz lazım. Ama e, dört iki üç bir sistemiyle değil. Veya dört dört iki olarak değil. üç beş iki e, olarak denememiz lazım. Veya üç dört üç olarak denememiz lazım. Yani aynı zamanda Galatasaray'ın üçlü savunmaya geçmesi gerekiyor. Çünkü savunma derinliği her maçta kaybolmaya başladı bu dörtlü savunmalarda. Bu dörtleklere buradan seslenmek istiyorum bu arada. Dörtlek yorumcular var ya, dörtlü savunma, acilen dört iki üç bir falan. Bu yavşaklar dört iki dört oynadığının farkında değil Galatasaray'ın. Galatasaray kaç maçtır aynı şekilde gol yiyor. Karagümrük'ten yiyor, işte City'den yedi çok basit bir şekilde. Gene Atletico Madrid maçında Kanada doğru delindi. Ama City ve Karagümrük maçlarında ortadan delindi arkadaşlar. Kara, hadi City'ye City diyorsunuz da Karagümrük ne? City'nin e, bir takım yani. Anlatamam. City'nin şeyinde bir takım değil, ayarında bir takım değil.
Ama biz o golün benzerini bir de üstelik karambole dönüştü pozisyon ilerleyen dakikada Karagümrük'ten dedik. Şimdi bunun Kayseri'den de yemeyeceğimizin garantisi yok. Bu dörtlü savunma dörtlek olmuş arkadaşlar. Yani ishal olmuş. Arkadan kaçırıyor abine pıtır pıtır. Oyuncu kaçırıyor. E, Kayseri maçı var şimdi. Onu ayrıca analiz edeceğim. E, Cardozo, Mardozo var. Onlar da e, hareketlenen oyuncular. Bir yabancı santrforları var Kayseri'nin. Henüz o, o topu, o topa girmedim yani. O analizi yapmadım. Yarın e, bu, bu gece yapacağım. Yarın gündüz e, yayında olacak. Onu da size bilgi vereyim. Şimdi gelelim yönetimin e, son transfer listesine. Yönetimin son transfer listesi bu arkadaşlar. Yani Dursun amca tombala çekecek. Okan Buruk tombalayı sahaya koyacak. Şapkadan tavşan çıkaracak. İlk iki transferimiz böyleydi. Ee, Noah Lang da Asprilla da torbadan çekilen tombalalar. Ama İzmir torba mı değil mi bilmiyoruz. İzmir torba ise yanlış işler dönüyor diyeceğiz şeyde ama çok düşük maliyetli oyuncular. Şimdi Marlboro'yu bulmaya çalışıyoruz işlerinde. Eskiden öyleydi ya, köşe başlarına tombala. Veya e, o tombaladan çıkanı koyacağız. Okan Buruk onu şapkadan tavşan olarak çıkaracak. Mesela Lang veya şey. Bu transferin de böyle olmasından şüpheleniyorum. İşin Türkçesi bu biraz argo tabir oldu. Biraz aşağılayıcı oldu ama Galatasaray yönetimi düşük profilli bir oyuncu daha transfer edecek büyük bir olasılıkla. Bu Maestro da olabilir. Maestro bence işlerinde en makulü, daha düşük profilli, daha düşük kaliteli, daha düşük gönyeli bir oyuncuyu, gövdeli bir oyuncuyu tercih edebilir. Çünkü Galatasaray'da bir takım finansal problemler olduğunu ben duydum, hissediyorum da zaten. Çünkü bu konut satışlarındaki düşüş Galatasaray'ı olumsuz etkiledi. Villa e, satışları, Riva'dan villa satışları düştü. E, Florya projesinde henüz inşaat başlamadı. Teklif kabul aşamasına geçilmedi. Oradan da e, mazot kesildi. Mecidiyeköy Rezidans, yani Leo Rezidans'tan da geliri getirisi azaldı Galatasaray'ın. Bir de üzerinde Galatasaray'ın üzerinde Fenerbahçeli çirkeflerin, yüzsüzlerin, herifler yüz yirmi yedi milyon euro harcıyorlar ara transferde. Kimsenin hesap sorduğu yok. UEFA geliyor, inceleme yapıyor, gidiyor. İşte Galatasaraylılar bizi şikayet etti falan. O Serdar Ali Çelikler denilen Saçko herif. Saç onun ismi biliyorsunuz. Çıkmış diyor ki Galatasaray diyor Kerem Aktürkoğlu transferinde diyor onay verme aşamasında diyor. Birileri telefon açtı, uyardı diyor Galatasaray. Eğer diyor Galatasaray diyor Fenerbahçe'yi şikayet ettiyse diyor o birileri gene telefon açıp uyaracaktır Galatasaray'ı diyor. Bir Türk takımına bu ulan aşağılık herifler. Türk takımı mı var bunun? Bu serbest rekabet koşullarına aykırı.
Limiti delmek için, Asensio'yu transfer edebilmek için Kerem Aktürkoğlu'nu e, kulübün üstüne göstermemişsiniz. Artı sizin e, Fenerbahçe'nizin limiti delik deşik. Bankalar Birliği'nden yeni çıktınız. O da nasıl çıktınız belli. Devletin iaşesiyle yani bir avans verdiler size. Siz onu yatırdınız. Şimdi e, pamuk eller cebe aşamasındasınız. Kulübünüzde beş kuruş para yok. Yancılar e, gelip para koyacaklar. İşte Ali Koç'tu, e, Mehmet Ali Aydınlar'dı, efendime söyleyeyim başka Hakan Safi'ydi. Onlar toplayacak, yeniden işte Lokman'ı Mokman'ı peşine getirmeyi şey yapıyorsunuz, hesaplıyorsunuz. Bunda arkanızda artık kimin desteklediği belli. Devlet desteği var arkasında Fenerbahçe'nin. Galatasaray'ın hiçbir şekilde devlet desteği e, olmadı diyemeyeceğim. Oldu ama nasıl oldu? İşte ihale aşamasında oldu. Galatasaray parasıyla arazisinin kalanını aldı. Fenerbahçe arazisini bıraktı devlete. Avans olarak hiçbir para yatırmadan Avanta'dan para aldı. Papara'dan aldığı e, sponsorluk devam ediyor. E, başkanlarının saçında kokain çıktı. Başkanlığı devam ediyor. Efendime söyleyeyim, aynı başkanın tuttur nokta com'dan yasa dışı bahis sitelerine komisyon karşılığı link verdiği ortaya çıktı. Soruşturma devam ediyor. Başkanlık da devam ediyor. Nasıl bir dünya bu ya? Ondan sonra Ali Koç kalkmış Okan Buruk'u tehdit ediyor. O zaman da ne oluyor işte? Galatasaray'ın üzerinde aura baskısı, yani bir alan oluşturuyorlar. Böyle işte Erden Timur gitti, sıra sende falan filan, böyle sen sıra sizde aslında lan. Ne halt ettiğinizi bilmiyor muyuz Turgay Ciner'le falan? Beni konuşturmayın şimdi. O zaman da Dursun Bey amca böyle işte tombala çekecek duruma geliyor. Okan Buruk Efendi de o tombaladan tavşan çıkarmaya uğraşacak. Böyle bir takım. Şimdi diyeceksiniz ki yedeğe transfer yapılıyor. Bu kadar abartmana ne gerek var? Ne böyle atıp tutuyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız. Ama orta alanda pamuk ipliğine bağlı oyuncu var. Kim o? Lemina. Bir tarafına bir şey olsa iki hafta yok. En kritik aşamada. E, Şampiyonlar Ligi maçı var. Juventus'la oynuyoruz. Juventus tam dişimize göre bir rakip. Ben Süper Lig'i düşünmüyorum ki sadece. Ona göre bir adam akıllı bir transfer yapsınlar kardeşim orta alana. Ne yap? Gidip bunlar şimdi Pogba'yı Mogba'yı da alır bu saçmalıkla, yani yaparlar yani, ben yani ondan korkuyorum. Onun için oraya tombala dedim. Pogba biliyorsunuz gittiği takımda da eridi gitti. Futbolu bitmiş adamı tekrar getirirler. Aa bu adam çok iyi falan. Lemina'nın yediği olur. Ağır mağır ama işte futbolu unutmamış. Bir de böyle e, Ali Naci Küçük gibi avukatları var basında. Onlara övgü düzdürürler kenardan yancıları. Abi onları dinlemeyin ya. Allah aşkına ya. Benim gibileri bulun, benim gibileri dinleyin. Hepsi yalan konuşuyor, şey yapıyor. Bizi felakete sürüklüyorlar ya. Uyku halinde camia. Uyku halinde. Taraftar isyan ediyor. Transferde transfer. Böyle yapacaklarsa hiç yapmasınlar daha iyi. Bunlar yeter diyeceğiz. Çünkü hem tombala çekecekler hem de şapkadan tavşan çıkmasını bekleyeceğiz. Olmaz. Olmaz arkadaş.
Doğru düzgün bir transfer planlaması, bir strateji yok. Bakın ben herkesten farklı olarak ya Galatasaray'ın iki tane açığı var, niye açık transfer ediyorlar demedim. Neden? Çünkü açıklar oyunun e, fantazileridir. Süslerler, güzelleştirirler, asistanlarıdır. Ama rakipler açıkların tarzını ezberlediği zaman rakip hocalar böyle oturuyorlar, onu düşünüyorlar. İşte Sané'ye ikili üçlü sıkıştırma. Barış Alper'e birebir sağlam e, savunma diye şey yapabilirler. Evet, e, zil çaldı. Bu lafı burada bitiriyorum. <laughs> Her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum.